Odasında yattın diye an- anlattın. İğrenç pislik seni. Var ya. Yayının kapanmasın diye küfür etmek istemiyorum sana, tamam mı? Caner'in odasında yattın diye benim chatime yazdılar burada. Olay ne biliyor musunuz? Sera'nın yan odasındaki odayla benim kendi odamın değiştirilmesiydi olay. Çocuk odasının ne olduğunu bile bilmiyordu. Odasının hangi oda olduğunu bile bilmiyordu. Biz araştırıp bulup o odayı çıkmak istedik, istedik, izin istedik ondan. O da tamam dedi. Bu olayı sen ne biçim lanse ettin? Keşke başka bir şey söyleseydin ya. Keşke gerçekten seni aldatsaydım da haklı olsaydın da o zaman içim belki rahat ederdi. Keşke gerçekten aldatsaydım da en azından derdim ki evet ayrıl derdim kıza. Karnında bebeği var, yazıklar olsun, köpeksin sen ya. Rezilsin ya. Hala da uzat, hala da yok şu şop, yok bu bilmem ne montaj, yok Barbie'leriyle oynamıyor, yok pembe bilmem ne. Aldattın aldattın.